Ha, hepsi kurtardık, tamam.
Oo.
Selim çok hızlı gitti.
Alişan Kars'ta yaşayan on sekiz yaşındaki çoban Cihan'la bir araya geldi.
Bak bir tanesi gidiyor Selim.
Evet, bir süre sonra alışıyor zaten.
Çabuk çabuk git al onu. Selim koş.
Çobanlık yapmanın tüm zorluklarını öğrendi.
Caddeye çıkıyor, caddeye.
İnekleri sürüye katmaya çalışan Alişan'ın bu görüntülerini sakın kaçırmayın. Anadolu'nun buram buram tarih kokan yapılarını, yöresel lezzetlerini ve sıcak kalpli insanlarını sizlerle buluşturmaya devam ediyoruz. Alişan Doğu Anadolu bölgesinde yer alan Kars'a gitti. Selim ilçesinde yolculuğuna devam ederken yol kenarında yüzlerce ineğin başında çobanlık yapan on sekiz yaşındaki Cihan Çam'ı görüyor ve sohbetimiz başlıyor.
Evet Alişan'ın Hayata Gülümse izleyicileri, şu an Kars'tayız. Kars'ın Selim ilçesindeyiz. Ve yanımda kardeşim Cihan var.
Cihan.
Cihan şu anda yaklaşık bin tane büyükbaş hayvana çobanlık yapıyor. Kardeşiyle birlikte. Nasılsın Cihan?
İyiyim abi, sağ ol, sen nasılsın?
Sağ olasın. Cihan'ı gördük böyle yolda, duralım dedik. Cihan'la biraz sohbet edelim dedik. Cihan, bin tane hayvan. Nasıl bakıyorsun bunlara?
Abi bakması biraz zor oluyor. Ot olmadığı için hayvan durmuyor ama yapacak bir şey yok. Bakıyoruz işte.
E bu caddeye maddeye fır, fırlamıyorlar değil mi?
Yok, yok izin vermiyoruz yani, yaklaşmıyoruz yola.
Kaç yıllık yapıyorsun ço çobanlık?
dört beş yıllık oldu abi.
Dört, hayvanlar sizin mi?
Yok bizim değil.
Ha, sen bakıyorsun.
Selim'i biz bakıyoruz.
Ha, ço çobanlık yapıyorsun onlara.
Evet, çobanlık yapıyoruz abi.
Peki ne, nedir o çobanlığın, bize birazcık böyle şehrinden bahset.
Abi çobanlık abi zor. Yani yıla bağlı.
Saat kaçta alıyorsun hayvanları? Kaçta teslim ediyorsun?
Saat akşam altıda götürüyoruz abi. Sabah da beş buçukta kalkıyoruz. altıya doğru çıkarıyoruz mahalleden. Ee, zor abi, yağmur yağıyor işte, kayboluyor hayvanlar bazen.
Aa, okuyor musun aynı zamanda sen?
Okuyorum abi.
Nerede?
Burada Selim'de.
Abisi de kendisi gibi çoban olan Cihan, yaz tatillerinde abisine yardım ediyor ve ev ekonomisine katkıda bulunuyor.
Lise son mu? Lise kaç?
Evet, lise son abi.
İnşallah seneye üniversite sınavlarına gireceksin.
Evet abi inşallah.
Ne, ne olmak istiyorsun?
Abi şu anlık düşünemedim bir şey.
Dersler iyi mi?
Dersleri ya.
Dersler iyi mi?
Evet iyi.
Her şey yolunda.
Yolunda abi.
İyi kardeşim. Peki hayvancılık nasıl, zor mu?
Abi hayvancılık duruma bağlı abi.
Alişan, sohbet iyi ama sürüden ayrılan hayvanlar var.
Bak bir tanesi gidiyor Selim.
Evet, bir süre sonra alışıyor zaten.
Çabuk çabuk git al onu. Selim koş.
Oha!
Ho ho!